Gel seninle tanışalım, gel gel gel. Sen kimsin, kimsin sen? Sen kimsin? Kimsin sen? Sen çok güzelsin ya. Aferin sana. Aferin sana. Çok mu mutlu oldun? Çok mu mutlu oldun? He? Çok mu mutlu oldun? Tamam tamam biliyorum tamam. Herkese günaydın arkadaşlar. Meramız sığ. Maketimiz Hanfishing zıpır modeli. Gayet güzel görünüyor. Bakalım. Hemen şöyle bir takalım. Bakın e, bu tarz meralarda şunun da bilgisini vereyim size. Bak önemli, özellikle maketler için geçerli. Bu bilgi önemli arkadaşlar. Gaga kırmamanız için. Şimdi ben aksiyonu veriyorum ya. Bu maket e, sahile yaklaştıkça, kıyıya yaklaştıkça dibe sürtmeye başlar. Dibe sürtmeye başladığını ya da başlayacağını hissettiğiniz an hop hop ufak bir vuruş aldık. Bak hemen kamışı kaldırıyorsun. Anladın mı? Kamışı yukarı yaklaşınca kamışı yukarı kaldırarak atış yap, şey, e, aksiyonu bozmadan devam ediyorsun. Çünkü kamışı kaldırınca <clears throat> ne yapıyorsun? Maketi biraz daha yukarı kaldırmış oluyorsun. Yukarıdan gelmesini sağlıyorsun. O da gaganın hop aldık. Aldık arkadaşlar. Aldık. Evet. İlk balığımızı aldık. Zıpırımızla. Gel bakalım nesin sen? Yandan aldık sanırım herhalde. Evet yandan. Hoba.
Allah'ım güzelliğe bak. Allah'ım güzelliğe bakar mısın? Güzelliğe bakar mısınız? Çok güzel. Süpersin be koçum. Tamam tamam tamam. Hadi bakalım koçum. Hadi güle güle. Hop, aldık. Aldık arkadaşlar. Ve güzel bastı ama kaçırdık balığı. Kaçırdık balığı. Hemen kalamayı kontrol ediyoruz. Yok, kalama da gayet iyi aslında. Gel tanışalım seninle, gel. Gel seninle tanışalım, gel gel gel. Sen kimsin kimsin sen? Sen kimsin? Kimsin sen? Sen çok güzelsin ya. Aferin sana. Aferin sana. Çok mu mutlu oldun? Çok mu mutlu oldun? He? Çok mu mutlu oldun? Tamam tamam biliyorum tamam. Ne yapıyorsun lan? Aferin sana. Tamam, gitmeyebilirsin. Bakayım bakalım, mutlu musun değil misin? Bakayım. Evet, mutlusun, tamam. Evet, arada sabah yürüyüşümüzü de yapıyoruz tabii. Arkadaşımla beraber. Hadi gel. Gel yanımda yürü gel. Ha. Aferin sana, hadi. Hı. Evet aldık. Bu ne ya? Ne aldık arkadaş? Allah Allah. Oğlum yani gerçekten Tamam oğlum dur ya. Tamam bırakacağız. Of, elimi ısırdı şerefsize bak. Oğlum bıraktık zaten. Ne elimi ısırıyorsun? <laughs> Sağlam ısırdı biliyor musunuz? Hop aldık. Aldık arkadaşlar. Bir tane daha bir yakışıklı aldık. Yavaş sakin ol. Nesin sen? Kaya mısın sen? Oo. Hanimiş benim balığım. Hani balığı arkadaşlar. Çok yakışıklı, inanılmaz güzel renklere sahip bir balık. Tamam bırakıyoruz seni. Sakin ol. Evet. Hadi koçum güle güle. Bir vuruş daha aldık. <clears throat> Aynı bölgede. Hop. Bu defa aldık. Sen nesin? Oo. Bak bu denizlerin benim için en yakışıklılarından birisidir. Bu varsa balıklarda huzur vardır arkadaşlar. Her yerde olun siz. Hemen bırakacağım seni, hiç merak etme. Hemen bırakıyoruz seni. Tamam, zarar da vermeyeceğiz. Hadi koçum. Güle güle. Yani adının şanını taşıyan bir maket. Adı üstünde zıpır. Hadi bakalım daha kaç çeşit göreceğiz seninle.
Hop aldık. Aldık ama tam aldığım yerde çok güzel boy bir, bir hareket oldu. Ya arkadaşlar bakın, dediğim kadar yok mu ya? Her şeyi aldı. Yani maket almadığı bir şey kalmadı arkadaş. Hadi koçum. Yavaş sakin bir şekilde bırakıyoruz seni. Hadi bakalım. Suyuna devam etsin. Hop aldık bile. Yeniden aldık bile. Arkadaşlar her bölge değiştirdiğimde bir balık alıyorum. Yani aynı bölgede balıklar var. Biliyorum, bakın. Her aldığım birbirinden farklı. Görüyor musunuz? Yani almadık balık kalmadı. Tür kalmadı. Hadi bakalım koç. Hadi güle güle. Arkadaşlar avımızı bitirdik. Çok güzeldi. Çok keyifliydi. Neden keyifliydi? Çünkü almadık tür bırakmadık neredeyse. Her türden balık aldık. Ee, aldığımız ürün arkadaşlar şöyle yakından göstereyim size. Zıpır maketi. Yani e, Hanfishing'in zıpır modeli gerçekten verimli bir maket. Bu arada kullandığımız takımla ilgili de şöyle bir kısaca bir bilgi vereyim size. Fujin'in Salty Rugger sıfır sekiz on atarlı kamışını kullandım. Epixor'un, Okuma Epixor'un yirmi e, makinesiyle kombin ederek güzel bir e, verim aldık. Dediğim gibi almadık, e, bir balık türü kalmadı neredeyse bölgedeki. Çok keyifliydi. E, umarım izlerken siz de keyif almışsınızdır. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.